Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün diğer roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahibi Hazar var. Hazar hoş geldin.
Hoş buldum.
İstersen sunucunun konseptiyle başlayalım. Arkadaşlara bir anlat.
Başlayalım. Sunucu İstanbul'da geçmekte. Global konsept, sosyal RP daha çok odaklı. Medium hard arası bu şekilde.
Okey, gayet güzel abi. Peki bu arkadaki arabalar ne?
Bu arkadaki arabalar çekiliş olacak verilecek, yani çekiliş olarak veriliyordur. Çocuk rolü çevirmek isteyen arkadaşlarımız için de skin artı araçta arkadaşlara yardımcı oluyoruz.
Yani sunucuda çocuk roleplay'si de yapabiliyorsunuz abi. Gayet güzel. İstersen sistemlere geçelim.
Geçelim.
Ya da veya buradan da başlayabiliriz. Bak burada bir tane map var.
Burası sahil benzinlik. 3 tane yerde benzinlik bulunuyor.
Sahil benzini. Güzel, hoş duruyor valla.
Bu şekilde.
Farklılık iyidir.
Hemen burada ise air paneli bulunmakta. Hemen ben seni çekeyim. Slash air panel yazarak da panele girebilirsin.
Ay, Air panel yazdım.
Oradan araba istediğiniz şekilde basabilirsiniz.
Evet. Böyle basabiliyoruz abi. Bastık. Öyle.
Bir daha çekek istersen. Clear'a bir daha alalım.
Arkadaşlar valla şöyle bir ayar yaptık. Çok değişik oldu. <laughs> Bir tarafı kalkık, bir tarafı basık. Şöyle bir ayar oldu işte. Siz buradan arabanıza göre ayarlarsınız. Ben beceremedim. Siz gelip ayar yaparsınız diyelim. Diğer bir sisteme geçelim.
Geçelim. Şimdi öncelikle seni bir arabadan aşağı almak istiyorum. Neredesin?
Aşağıdayım.
Slash rehin al yazarak beni bir rehin al bakalım. Eline silahını alman gerekiyor. Ben sana silah vermiştim.
Tamamdır.
Slash rehin al ID şeklinde yazarak beni rehin alabiliyorsun. Bu şekilde de bir animasyonu bulunuyor. Rehin alınan arkadaş hiçbir şekilde bir şey, yani hiçbir tuşu basamıyor. Hiçbir şekilde hareket edemiyor. Bug vesaire hiçbir şekilde de yapamıyor. Bu şekilde de soygun yapabilirsiniz. Veyahut da anlaşmalı şekilde şeyler de yapabilirsiniz. Slash rehin bırak yazarak da bırakabiliyorsun. Bu şekilde de bir şey. Bekle ben seni şu bir yana çekeyim. Orada da GCR sistemini göstereyim ben sana. Seni ben yerime almış olmam gerekiyor. Slash GCR komutunu kullanarak slash GCR'dan beni seçerek ateş edip etmediğimi görebiliyorsun. Şöyle havaya iki el ateş ettim. Slash GCR yazıp beni seçtiğin zaman da ateş edip etmediğimi göreceksin.
Evet, çıktı. Colt 45'te sıktığın gözüküyor şu an barut testinde.
Aynen öyle.
Gayet mantıklı ve güzelmiş abi. Bu şekilde PD rollerine katkıda bulunabiliyor, destekleyebiliyor bu sistem.
Aynen.
Diğer bir sisteme geçelim.
Evet. Burada ise yaprak mesleğimiz bulunuyor. Bu MCS'a tıklayarak da yaprak tohumu alabilirsin. Aldıktan sonra şuraya gidiyoruz.
Gidelim.
Slash yap, buraya da gelip slash yaprak ek yazarak da yaprağı ekebilirsin.
Yazdım abi. Şöyle aşağıdaki çubuğa tıklayarak topladık. Toplama 5 tane yaprak topladık mesela. Sen bize bir çek.
Aynen öyle. 5 yaprakların arasında da her yaprağın gramı farklı farklı oluyor. Grama göre de şey oluyor. Tekrardan buraya geldikten sonra slash yaprak sat yazarak da gramlarını oradan bakabilirsin.
Oo, bir tanesi 7.
Her gram farklı farklı fiyat, şansa göre de kazanç artıyor.
10.500 dolar aldım abi. Gayet güzel. Bu şekilde bir sistem, daha doğrusu meslek. Gayet güzel kazandırır abi ille gelseniz.
Diğer bir sisteme, map'e, mesleğe bir yere geçelim artık.
Geçelim. Burası da mekanik sistemimiz. Last Custom şeyine göre gittiğin zaman güzel bir animasyon seni karşılıyor ve mekaniğe giriyorsun. P tuşunu kullanarak da satın alma işlemlerini yerine getirebilirsin. Silme tuşuna basarak da çıkıyorsun.
Aa evet. Şu an mesela ben arabayı tamir ettirdim. Buradan abi modifiyeci değil de işte kendiniz yapabiliyorsunuz. İlla birinin yapmasına gerek yok. Kendiniz zevkinize göre dizayn edersiniz abi. Burada jant değiştirebiliyorsunuz. Ne bileyim tamir edebiliyorsunuz ve nitro basabiliyormuşsunuz aracınıza. Ayrıca motoru yükseltebiliyormuşsunuz. Gayet güzel bir mekanik sistemi olmuş.
Ayrıyetten de araçtan araca göre spoiler, lastik, yan etek, man etek falan ekleniyor. O araçların moduna göre, araçtan araca göre değişiklik gösteriyor.
Gayet güzel abi. Şu arabanın güzelliğine
Şu gördüğün turuncu şeye girdiğin zaman güzel bir animasyona aracın içine giriyorsun.
girdim.
Yine aynı şekilde P tuşunu kullanarak aracı oradan istediğin renge göre ayarlayıp boyayabiliyorsun. Sağ mouse'un sağ klikine basılı tutarak veyahut da sol klikine tutarak sağ sol yaparak onu düzeltebilirsin. Görünüşü falan istediğin yerden bunu düzeltebiliyorsun.
Aa evet. Şöyle düzelttim. Rengini mesela böyle bayağı oynayabiliyoruz.
Aynen öyle.
Oy çok tatlı bir araba oldu. Tam aşk kokuşuk bir arabası da. Aa para yetmedi, yapamadık. Dur çıkalım.
Galerimiz buradan gelerek NPC ile konuşarak galeriyi açabiliyorsunuz. Buradan da istediğiniz şekilde arabayı alabiliyorsunuz.
Şu araba mutlu bu arada beyler. Gösteriyorum bak, tok falan da var. Bazıları diğer sunucularda hatta donate olarak satılıyor. Burada gayet uygun. IC Galeri'den alabilirsiniz. Bu şekilde galeride.
Slash Market'ten de donate araçları gösterebilirsin istersen. Oradan arkadaşlar sunucudaki donate araçları da görmüş olur.
Valla bayağı araç kataloğu var beyler. Fazla pahalı da değil, uygun tutulmuş. Gelip alabilirsiniz diyelim. Ve kapatalım arayüzümüzü. Arkadaşlar sunucu böyleydi. İyisiyle kötüsüyle tanıtmaya çalıştık. Hatta videoyu kapatmadan önce arkadaşımıza da bir soralım. Birlik alımı falan var mı? Admin alımı vesaire. Birlik diyorum. Admin alımı, polis birliği alımı.
Ekiplere yardımlarımız bulunuyor. Admin alımlarımız mevcut. %25 şeklinde mal varlıklarımız da mevcut. Artı olarak sunucumuza uyuşturucu baronu arıyoruz. Gelmek isteyen arkadaşlar Discord'dan iletişime geçebilirler. Herkes sunucuya bekliyoruz.
Okey abi, sunucuyu dediğim gibi iyisiyle kötüsüyle tanıttık. Eğer beğendiyseniz sunucunun IP adresini aşağıya bırakacağım. Gelip oynayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.